Yok yok.
<laughs> Sen elindekine bakayım. Bakayım elindekine.
Kızdır kız.
Kuş mudur?
Kız kız.
<laughs>
Zilik zilik.
O da güvercin he.
Bu kirdir. Bu kirdir, bu ziliktir.
Parayla mı aldın onu, yakaladın mı?
Sana bu kuş yakaladım abi, ben her gün kar yapıyorum bak hele.
Göster. Oo, maş.
Bak.
Vay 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 vay. Hint tavukları var. Ne kadar abi bunlar? Evet arkadaşlar, bugün de tavuk pazarındayız. Tavuklar ne kadar? Fiyatlar ne kadar? Nasıl gidiyor? Piyasa nasıl? Onlara bakalım. Yumurtlamışlar abi.
Devamlı yumurtluyorlar ya.
Fiyatlar ne kadar abi ortalama bunların?
120 de 100'e bıraktı şimdi.
120, 100'den gidiyor. Bir de davulcumuz var.
Var ya, 20 liraya geliyor.
Doğru.
36 lira tavuğun kilosu. Bunlar 5 kilo 130-140 lira yapıyor.
Ali abi ne kadar tavukların?
Şu anda 100 lira.
100 liradan.
5 kilo.
5 kilo gelir, 4 kilo 5 kilo gelir abi bunlar.
Eti 4,5 kilo.
Horozu ne kadar abi?
O cin tozu ya. 5 lira 5 lira.
He he. Ne kadar?
5 lira.
500.
Ha burada bir Hint horozu daha var. Belki onu da çekebilirsin.
He.
O da farklı bir
O tarafa da doğru gideyim abi. Buraları da gezeyim. Bunlar ne kadar abi?
40 lira 50 lira. Yani
40 liradan 50 liradan. Vay vay vay. Abi kolay gelsin. Maşallah bayağı getirmişsin ya.
Kaç çocuğun vardı? 3 tane oğlum var.
Vay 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 vay.
Adam demiyor ki başın sağ olsun. Ne diyor biliyor musun camide? Uuu yapıyor Yahudi. 3 oğlum var, bir kızım var. Sen diyor çok zenginsin.
Hint tavukları var. Ne kadar abi bunlar? İsveçler. Tane mi?
750.
750. Takım İsveçler 750 lira. Kral fiyatlarını söyler misin bana? Aşağı sıradaki Hintler ne kadar? Tane 150. Tane 350. Bunlar ne kadar? Tane 200. Bunların da tanesi 200. Mavici mi? Bunlar ne kral?
Onlar da mavici horozları abi.
Bunlar da mavicinin horozları mı? İri ama ya bunlar bayağı damızlık olmuşlar.
Şöyle hayvanları da uzaktan yakından tekrardan gezdireyim sizlere. Civcivleri var. O taraflara geçelim. Ortalama kaç tavukla geldin yani? Kaç hayvanla geldin? Kaç tane verdin? 50-60 tane verdin mi? 31-32 tane verdin he. Toplam 100-120 hayvanla gelmiş. İsveçlerin güzel ama. He? Evet. Biliyorum biliyorum. 750 lira ispençler. Güzel mi hayvanlar? Bayağı bakımlı ha. Nereden geldi?
Beykoz'dan abi.
Beykoz'dan geldi.
Oğlum. Oğlum yerim seni yerim.
Kolay gelsin abi. Nasılsın abi? İyiyim abi, ben de teşekkür ederim. Nasıl gidiyor abi?
Yorgun.
Yorgun. <laughs>
Abi iki tane çiftler 120 var mı?
Yok abi.
Bunlar kaç para?
Bunlar
500 lira.
He?
He ya 500.
Abi.
pahalı mı?
Yok yok.
<laughs> Sen elindekine bakayım. Bakayım elindekine.
Kızdır kız.
Kuş mudur?
Kız kız.
<laughs>
Zilik zilik.
O da güvercin he.
Bu kirdir. Bu kirdir, bu ziliktir.
Parayla mı aldın onu, yakaladın mı?
Sana bu kuş yakaladım abi, ben her gün kar yapıyorum bak hele.
Göster. Oo maşallah.
Bak hele. Bak abi.
Nasıl kazanıyorsun onları? <laughs>
Kar yapıyorum.
Ne, göster bakayım bir de.
Yok yok.
Ucundan göster, ucundan.
De o kaç saç
Yok bir şey yapmayacağım. Günlük karım mı?
Ha, bugün kar yapıyorum.
Öbür cebine göster.
Abi ben diyorum bir tane.
Abi senden benden iyi kazanıyorlar, ben sana söyleyeyim. <laughs> Ceplerini doldurmuşlar valla.
Gençler zengin maşallah ya.
Gençler çok hızlı ya. Evet, muhabbet kuşların yanına geldik. Bunlar ne kadar abi ortalama?
Muhabbetler takım 250.
Takımı 250'den.
Tabii müşteri olunca pazarlık payı var.
Hı.
200 liraya, 220 liraya.
200 ile 250 lirası arası gidiyor abi. Bugün kalabalıktı sanki abi.
Bugün oldukça kalabalıktı. Hava da maşallah çok güzel.
Evet, hava da güzeldi.
Evet.
Bir tane sultan papağanımız var. Bunun fiyatı ne kadar abi?
Sultan papağanı 400 lira. Pazarlıkla 350 liraya verebiliriz.
400 liradan, 350 liradan. Burada da güzel bir takım var.
Evet.
Bunu kafesiyle falan verir misin abi?
Evet, onlar da takım öyle. Kafesiyle beraber.
Şöyle uzaktan da çekeyim.
O çifte ne kadar istiyorsun abi? Şuna. Kafesiyle beraber hazır takımı. Bunları da 200 liradan kafesiyle beraber satıyor abimiz. Şöyle de yerini göstereyim. Şöyle de pazarı göstereyim. Hemen pazarın girişinde de abimiz kafesler yapmış. Bunlar el yapımı kafesler arkadaşlar. Şunlar çok hoşuma gitti abi. Ortalama fiyatları ne kadar abi bunların?
Kümeslerin ortalama fiyatları 2500.
Sağdaki 2500 mü abi?
Sağdaki gibi 2500 abi.
2500. Şöyle de göstereyim.
Ahşap, cam.
Ahşaptan yapılmış. 1.80'e yakın var abi yüksekliği. Şöyle geriden de göstereyim. 2500'den veriyorlar. Burada bir farklı modeli. Bu da el yapımı. Şöyle. Evet. Bunlar aynı zamanda gübre tavalı değil mi abi? Şöyle.
Evet.
Bunların fiyatları ne kadar abi? Bunlar ne kadar abi ortalama?
Bunlar forluk sistemi abi. Onlar 750'den başlıyor. 5000 liraya kadar var abi bunlar.
Aha.
Bunlar 650'den başlıyor. 2000 liraya kadar var.
Tamam. Abi teşekkür ettim.
Bunlar da öyle abi. Tamam.
Emeğine eline sağlık abi.